Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda Osmanlıca okumalarda Naima tarihinden ikinci okuma videosu. Bugün Şahap Efendi vakası. Şahap Efendi Şeyhülislam hakkında biraz ileri geri konuşacak bir durumdan dolayı bunun üzerine bakalım başına neler gelecek Naima tarihinden okuyacağız arkadaşlar. Vak'a-i Şahap Efendi, Şahap Efendi vakası. Ve daha iyi bir çalışma için bu görüntüleri sosyal medya hesaplarımda paylaşıyorum. Bu paylaştığım görüntüler üzerinden kendiniz de okumaya çalışarak arkadaşlar daha sonra benim okumamla kıyaslayabilirsiniz. Yaptığım çalışmaların daha fazla kişiye ulaşması için kanalıma abone olmanızı ve videoları beğenmenizi de hatırlatıyorum. Meşhur Şahap Efendi ki bundan aktam tanınmış bir kişiymiş. Bundan aktam Mısır Mevleviyeti verilip kendisine Mısır Mevleviyeti verilip, evet, bu kişiye Mısır Mevleviyeti yani Mısır kadılığı verilmiş veya müderrislik verilmiş, o anlamada gelebilir Mevleviyet tabiri. Verilip hiddeti tabiatına binaen, tabiatindaki, mizacındaki hiddete binaen Mısır'da hüsnü zindegani ile, yani iyi anlaşmak, insanlarla iyi anlaşma durumu idemeyip, hüsnü zindegani idemeyip teşekki ettiğine binaen şikayetçi olmak, 6 aydan sonra azil olunup yeri Hanefi Efendi'ye verilmiş idi. Burada boşluk bırakmış nokta. İşte bundan sonra olay başlıyor artık. Kendisi İstanbul'a geldiğinde Şeyhülislam Efendi'ye itale-i lisan etmeye başladı. Kendisi İstanbul'a geldiğinde Şeyhülislam'a dil uzatmaya başlamış. Aslında Sadr-ı Azam'a müntesip ve lisan-ı zamanıyı bilmez, cesur ve mutasallip olmağın, yani Sadr-ı Azam'a bağlı konuşma lisan usulünü, zamanın dilini bilmez, cesur ve bağnaz diyebiliriz, tutucu veyahut mutasallip olduğundan Vezir-i Azam elem çekip, Vezir-i Azam olarak Vezir-i Azam'a bağlı bir olduğu için onun yakını bir nevi elem çekip bundan üzülüp imsak-ı lisan için kendiye tenbih eyledikten sonra dilini tutması için imsak lisan, imsak tutmak zaten, imsak vaktinden de biliyoruz. Kendisine tembih eyledikten sonra yine mütenebbih olmayıp tembihlenmemiş. Şeyhülislam'a varmadığından kat-ı nazar, ciharen mezemmet ve şütum ile açıkça hakaret, küfür vesaire ile Cenab-ı Fetva Penaha, fetva makamına eziyet ve izdira etmeyin nefyi ferman olunup, evet, Şeyhülislam'a açıkça kötü sözler, eziyetler hakkında hakaretler ettiğinden dolayı sürülmesi ferman olunmuş. Evet, ferman olunup bir kayığa konulup Sakız'a gönderdiler. Yine sadrazam terahhüm edip, sadrazam buna acımış, merhamet göstermek, terahhüm rahmet kökünden türer. Sakız kazası menşurunu kendiye gönderdiler. Bu sürgün olarak gittiği yerde Sakız Adası'nda kendisine Sakız Adası'nın menşuru verilmiş. Yani bir yerin işte gittiği zaman kendisine verilen bir imtiyaz, işte müşirlik, beylerbeylik vesaire. Burada da muhtemelen kendisine bir muhassıllık verilmiş olabilir veya farklı bir makam verilmiş. Cezire'de bu gittiği zaman adada, Sakız Adası'nda taun olmağın veba başlamış. Birkaç gün meks eyledikten sonra, birkaç gün burada durduktan, bekledikten sonra bila izin, izinsiz Sakız'dan bir gemiye binip taundan firar bahanesiyle İstanbul'a geldi. Vebadan kaçıyorum diye İstanbul'a gelmiş. Ve geldiği gibi tebdili kıyafet değiştirerek sadrazama vardı. Bila izin gelmeye sebep nedir dediklerinde, tabii kendisine sormuşlar. İzinsiz olarak buraya gelmenden sebep nedir? Ya sultanım demiş kendisi sadrazama, taundan ihtirazen geldik. Kaçarak geldik yani, çekinerek geldik dedi. Fazıl-ı müşarun ileyhin bu mertebe gılzet, tab ve cesaret ve hıffeti. Evet, burada fazıl-ı müşarun ileyh'ten kastı adı geçen fazıl, yani burada Kadı Efendi, Şahap Efendi olmuş oluyor. Bunun diyor bu mertebe glizet tab etmesi, burada kendisinin kabalık yapması, galiz, glizet buradan türer, glizet galiz ve bundan sonra cesareti ve hıffeti, hafifliği yani bu hususta sahip devlete hoş gelmeyüp, sadrazama hoş gelmeyüp, Şeyhülislam Efendi'nin dahi hatırlarına riayet lazım olmağın, tabi Şeyhülislam'ın da hatırlarına riayet gerektiği için ol saat yine geldiği kayığa bindirilip diyar Mısır'a nefi namıyla Boğaz Boğaz'da Kilidül Bahir kalasına gönderdiler. Kendisini Mısır'a sürgün olarak Boğaz'daki Kilit Bahir'e göndermişler. Taayyüş gidecek mertebe, yani kendisini geçindirecek mertebe Mısır'da birkaç para almış ve Ceraya ve Barkukiye nam medrese menşuruyla bu iki medresenin menşurunu almış. Akabince bir adam varınca Kilidül Bahir'de avk olunup orada tutulup beklemek, vazife ve medrese evamiri, kendisine Mısır'da verilecek olan vazife ve medrese emirleri geldiğinde Mısır'a yolladılar. Bir tarikin nef, buradaki bir harfi cerdir. Tarik yol, nef sürgün, sürgün yoluyla bir tarikin nef ve tekaüt ve emeklilik usulüyle yoluyla varup Mısır'da eğlendi. Yani orada durdu, oyalandı. Bir iki seneden sonra Medrese-i Barkukiye'ye UTK'dan bir müstahak zuhur edip aldı. Berkukiye medresesini normalde kendisine verilmiş bir tabirdi. Bu kısımları UTK'dan, bu azat edilmiş olan kişilerden anlamına geliyor. Bir kişi, müstahak olan bir kişi almış. Şahap Efendi, yani koskoca Mısır Mevleviyeti kendisine verilen eskiden Şahap Efendi yalnız ceraya ile kaldı. Tüm malı mülkü ne varsa ve yetkisi ne varsa elinden gitmiş. Yine tabii ucuz kurtulmuş diyebiliriz yaptığına göre. Hıfz-ı lisan, burada güzel bir sonla bitiriyor Naima Efendi. Hıfz-ı lisan, hüsnü sülûk ukalaya, akıllı insana, cemi turukta lazım ve mühim sermayedir. Evet, dilini tutmak ve iyi bir yolda olmak akıllı insana, aklı başında kişiye bütün yollarda lazım olan mühim, lazım ve mühim sermayedir diye Naima çoğu olayda yaptığı üzere bu olaya da Şahap Efendi olayında güzelce yorumlamış oldu arkadaşlar. Yine Naima tarihinden, Evliya Çelebi'den, farklı matbu metinlerden ve keza yine ileri düzeyde arşiv kayıtlarından, arşiv vesikalarından ve her salı saat 9'da canlı yayın videolarında da tarihi belgelerden, tarihi olaylardan ve belgesellerden anlatımlarımız devam edecek. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.